Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Halil Efe ve Ahmet Alp'le birlikte yine kutudan ne çıkarsa gözü kapalı bil oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer gerçekten zor şeyler koydum. Zor şeyler koydum. Bakalım bilebilecek misiniz?
Zor değil bence bu.
<laughs> Zor. Hadi bakalım.
Onları biz biliriz ya.
Bilirsiniz ya. Göreceğiz anneciğim. Başlayalım mı isterseniz?
Anne diğer şeyde demiştin ya zor bir şeyler koyacağım diye biraz.
Evet arkadaşlar, bir önceki kutudan ne çıkarsa bil gözü kapalı oyunumuzda daha zor şeyler koyacağımı söylemiştim. Çünkü gerçekten ne koyduysam bilmişlerdi. Evet, hazır mısınız? Başlayalım mı?
Hazır anneciğim ama bak. Ay onun adı neydi?
Efendim anneciğim.
Unuttum neyse.
Tamam. Kimin gözünü kapatalım ilk önce?
Benim işte Ahmet abi onu hatırladım. Ahmet abi diğer videoda iki ödev başlamıştı ya.
Tamam, şimdi de senden başlayalım. Hadi bakalım, gözünü kapatalım. Evet, gözümüzü kapattığımıza göre daha bir şey koymadım. Bekle.
Ha.
Koyacağım ondan sonra. Dur anneciğim, sen dur. Ahmet abi sen duruyorsun. Kapağını kapatmıyorum. Sen kendin al anneciğim. Al bakalım, bilebilecek misin?
Öyle.
O ne anneciğim sence?
Ama kıyafetlerinin şeyini alıyorsun ya böyle ev tüylerini.
İnanamıyorum Ahmet Alp, gördün mü, abin bildi. Arkadaşlar biz bununla kıyafetlerimizin tiftiklerini alıyoruz ve Halil Efe gerçekten bildi.
Ama zormuştu.
Zor diye düşünmüştüm sanki, çünkü bunu ne bileyim fazla eline almadın o yüzden.
Ben fazla elime almaz olur muyum?
Demek aldın benden gizli gizli.
Evet.
Hadi bakalım Ahmet abi, sıra senin.
Hadi şuna.
Şimdi sen bilebilecek misin? Bakalım, koymadım, dur. Dur anneciğim. Dur bakalım, buna bilebilecek misin? Hadi koydum. Al bakalım kutudan anneciğim. Biraz daha geri kendine doğru. Biraz daha sola. Sola. İşte o. <laughs> Düşürdün. Neymiş acaba o anneciğim? Sence ne? Tahmin et. 3 tane hakkın var. Hadi bakalım. Tahmin et.
Vallahi mı?
Evet.
Biraz da zor olmuş.
Bilemedi. Neymiş anneciğim o?
Şey kremin şey yapıyorduk ya, şöyle sürüyorduk kolumuzu, şey yüzümüzü.
Bildi Halil Efe. <laughs> Güneş kremi. Evet. Sizin güneş kreminiz. Aferin anneciğim.
Hatta biraz da sürelim mi?
Hayır ya, güneş mi var anneciğim, şimdi evimizdeyiz.
Var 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 var.
Dur sürme.
Vallahi sürüyorum.
Mavi mavi olursun şimdi, o biraz mavi de hatırlıyorsan. Aa, sürdüm bile. Hadi hadi sıra sende. Kapatalım. Şimdi sıra Halil Efe'de. Ona en zorunu göstereceğim arkadaşlar. En zorunu koyacağım. Bunu asla bilemeyecek. Bakın arkadaşlar şöyle.
Haydi. Kaydın mı?
Evet koydum. Neymiş bakalım. Bu neymiş? Bilebilecek misin? Aa, dokunma.
Ayakkabını şöyle şöyle yapıyorsun ya.
Bildi. Ahmet abi gördün mü, abin bildi. Harikasınız ya. Ben gerçekten bilemeyeceğinizi düşündüm.
Bu ne ya?
Üzerine gelmesin anneciğim, o yağlı bir şey. Kapat anneciğim.
Bu ne anne?
Hadi Ahmet Alp'im sıra sende. Hadi bakalım bilebilecek misin? Evet, şimdi Ahmet Alp için bir şey koydum arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Dur anneciğim, kardeşini alsın, bulamadı. Al anneciğim, kutunun içinde. Kutunun içinde anneciğim. Bu ne Ahmet Alp? Ne anneciğim? Bilebildin mi?
Kolonya.
Kolonya değil. Hayır. Tahmin 2.
Kayısı.
Bildi. Kayısı olduğunu bile bildi çünkü arkadaşlar. Bu biraz kolaydı çünkü neden? Her akşam Ahmet Alp ondan içiyor arkadaşlar.
Ben
Evet, Halil Efe de içiyor, Ahmet Alp de içiyor.
şimdi içeyim mi?
Ya en zorunu soracağım şimdi sana ya gerçekten.
Bana mı?
Nasıl biliyorsunuz anlamıyorum. Şimdi sıra sende ve sana en zoru geliyor. Evet arkadaşlar, Halil Efe bunu bilecek mi? Gerçekten bilirse tebrik edeceğim. Bilebilecek mi bakalım? Kokulanacak bir şey değil anneciğim. Anlayabildin mi?
Sıcak hava balonu şeyinden metal ama.
İnanmıyorum oğlum, sen nasıl bir şeysin? Siz nasıl bir şeysiniz daha doğrusu? Bunu nasıl bilebilirsin? Dolabımın üzerinde asılı olan Kapadokya'dan aldığımız bir magnet arkadaşlar.
Ben onu hiç görmedim burada.
Dolap süsü. Gördün ama yani bu kadar dikkat etmiş olabileceğin aklımın ucundan geçmezdi. Harikasın. Çok şaşkınım şu anda.
Hani
Hadi Ahmet Alp'e geçelim.
bir de demir.
Ahmet Alp bilebilecek mi bakalım?
Nasıl?
Al anneciğim oradan.
Yuş.
Yuj değil. Aslında arkadaşlar anladı ama ismini bilemedi. Yani şey yaptı, karıştırdı. Diğeriyle karıştırdı. Değil mi anneciğim?
Pembe şöyle şey.
Peki onu nereye sürüyoruz aşkım? Elindekini nereye sürüyoruz?
Şuralara falan.
Hayır, bilemedin. Yanlış anlamışsın. Evet, şu an anladım. Başka bir şey tahmin et anneciğim. Güzel tahmin etmiştin. Farklı, onunla farklı bir şeyler tahmin et. Yine o anlamda. Hadi bakalım. Ne olabilir? Bu neymiş?
Göremiyorum ki.
<laughs> Göremiyorsun çünkü oyunumuz bu anneciğim.
Zaten göremeyeceksin.
Evet.
Hadi ben sana bir ipucu vereyim mi anne?
Ver bakalım bir ipucu kardeşine.
Hadi. Mesela bu ipucu. Onun adı neydi? Anne bunu her yere giderken
Sürür değil, sürer.
sürer, çok da hoş olur. Ben hep beğenirim.
Ne anneciğim? Yakın zamanda mesela ben bunun morunu sürmüştüm. Sadece nereye sürüldüğünü söyle, bileceğim, kabul edeceğim.
Bilemedin mi anneciğim? Pas diyebilirsin. He?
Koş anne.
Bilemedi, tamam. Aç gözünü, neymiş?
Oje, oje.
Bilmiş miydin aslında anneciğim?
Evet.
Ha, ismini mi söyleyemedin sadece?
Evet.
Tamam, bunu bildi sayıyorum.
Kazandın mı?
Evet, kazandın, bildi sayıyoruz değil mi abisi?
Evet. Anne bir şey söyleyeyim mi?
Efendim anneciğim.
Ben bunu sürsem ne olur?
Olmaz. Erkekler sürmez değil mi arkadaşlar?
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Kızlar sürer. Evet arkadaşlar, abisininkini bu sefer Ahmet abi koyacak. Ne aldın anneciğim bakayım? Ama onu bilir, hemen bilir. Başka bir şey al oradan. Tamam, onu koy. Onu koy bakalım bilebilecek mi? Al bakalım Halil Efe, seninki de kardeşin koydu. Dikkat et. Hayır, o şekilde açılacak bir şey değil. Hayır, o şekilde açamazsın.
Aslında biliyorum, söylemeyeceğim.
Aa, söylemezsen kazanamazsın. Kardeşin kazanır.
Gazozlu bir şey tabii ki ne olabilir? Soda.
Arkadaşlar evet. Çünkü biz sodayı çok seviyoruz ve gerçekten.
Bir de soğuk anne.
Aa, evet.
Bir de şeklinden, soğukluğundan, bir de şeyin kapağından anladım.
Evet. Bunu bilebileceğini tahmin ediyordum. Ben sana daha zor bir şey koyacaktım ama kardeşim bunu seçti.
Anne sonraki elde onu koy.
Olsun, hadi bakalım Ahmet Alp'e geçelim. Nasıl?
Yani Ahmet abla sonra yine bana gelecek ya, o zaman zor bir şey koy.
Tamam. Tamam anneciğim. Hadi bakalım Ahmet Alp'te sıra. Bakalım Ahmet Alp bilebilecek mi? Al bakalım anneciğim.
Tamek. Süt.
Lütfen söyleme. Hayır, bilemedin. Elini al bir bakalım gör. Ne olabilir acaba o?
Süt.
Hayır.
İki attı gitti.
Bir kez söyledi ama süt aynı şey anneciğim. İki tane hakkın kaldı anneciğim. Ne olabilir başka acaba? He?
Bu ne?
Bu ne? Ben sana soruyorum. Bu ne? Anneciğim yapma. Açma anneciğim, dökülür.
2 dakika içeyim.
Hayır. İçilir mi şu an? Olmaz.
Meyve suyu.
Evet, bildi. Bildi, bildi, bildi.
İçeyim dediğimden mi içeyim?
Evet, tahmin ediyorum.
İçeyim. Kokusundan.
Kokusundan mı anladın?
Evet.
Öyle kafaya dikilir mi anneciğim? Bardakla içilir. Ahmet abi de içmeye çalışacak şimdi.
Ben de dur.
İnanamıyorum.
Bardaktan.
Bardaktan tamam ama videodan sonra, tamam mı? Hadi kapat abisi.
Videodan sonra değil.
Videodan sonra anneciğim, tamam mı akıllım? Hadi bakalım. Küsme küsme. <laughs> Abin de sıra. Ahmet abi ben koyacağım. Hayır, sen kolay koyuyorsun sonra biliyor abin.
Anne, anne sen.
Dur şunu koyalım.
Ne?
Şunu. Bakın arkadaşlar.
Annem tabii seçmiyor değil mi?
Şöyle.
Annem tabii seçmiyor değil mi?
Evet, bunu koyalım. Bilemez.
Ne?
Şöyle koydum anneciğim.
He.
Ne ki o acaba?
Esra ama bunun içinde bir yüzük gibi bir şey vardı ya. Ay papyon gibi yüzük gibi.
Ne papyon <laughs> anneciğim?
Onun adı neydi? Böyle dönüyordu. Hatta bak şu.
Onun adı neydi?
Kol düğmesi.
Kol düğmesi.
Evet, adını aklına getiremedin ama kol düğmesi bildin. Bunu da biliyorsan senin bilmeyeceğin hiçbir şey yok sanırım bu evde. Ben bulamadım. Her şeyi biliyorsun ya. Ahmet Alp, sıra sende.
Anne bu
Babanın anneciğim o kol düğmesi. Gömleğe takılır. Tamam mı? Hadi Ahmet Alp'cim sıra sende. Of ya, hep bildiniz ya. Bir tane de bilemeseydiniz keşke. Her şeyi biliyorsunuz.
Ama ben bilmedim ki.
Bir neyi bilemedin?
Şu hoca şeyini bilmedim.
Evet ama onu şey yaptın. Biliyordun aslında. Adını söyleyemedin anneciğim. Hadi bakalım sıra sende. Evet arkadaşlar, Ahmet Alp bunu bilemez. Eminim bilemez. Ağır anneciğim, kaldırabilecek misin? Kaldırabilecek misin anneciğim? Neymiş o anneciğim?
Süs.
Süs mü? Hayır, bilemedin.
Şöyle havamızı şey yapıyoruz ya.
<laughs> Evet, hava makinesi bildin.
Evet.
İnanamıyorum.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Efendim anneciğim.
Bize ne koysan?
Ve hayır, hiçbir şey koymuyorum çünkü biliyorsunuz. Bence bu efendim Saçımı da bilirsin.
Saçını koy.
<laughs> Siz her şeyi biliyorsunuz gerçekten. Ay çok hoşlandım, çok mutlu oldum biliyor musunuz? Evimizdeki her şeyin farkındasınız. Sizi çok seviyorum. Tebrik ederim anneciğim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz gördüğünüz gibi videomuzu çekerken, oyunumuzu oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve bize destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olurken bunun ücretsiz olduğunu hatırlatırım size.
Bir de anne.
Efendim anneciğim.
5400 like atsın.
5400 like atın arkadaşlar, olur mu? Ahmet Alp için. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.